Kardeşimiz sormuş. Ee, selam hocam. Tasavvufun Kur'an Kur'an'a tesiri ne yönde olmuştur? Tasavvufun Kur'an'a tesiri
Kur'an'a tesiri değil de Müslümanların din anlayışına tabii ki.
Müslümanlara, din anlayışına ya da öyle diyelim, evet.
He. Kur'an'a kimse bir şey tesir edemez, bir şey yapamaz da.
Anlayışına. <laughs> Doğru, evet hocam.
<laughs> Tabii.
Doğrusu o.
E, maalesef e, şu anda toplumda, yani yüzyıllardır, tabii sadece Türk toplumunu kastetmiyorum. Yüzyıllardır e, Allah'ın dinine alternatif bir din anlayışı oluşturmuşuz.
Alternatif.
Alternatif bir din yani. Hani indirilen din, uydurulan din.
Uydurulan din.
Meşhur söylemiyle.
Evet.
E, bakıyorsunuz bu yönetimde mesela öyledir, kölelik, cariyelik konusunda öyledir, kadın konusunda öyledir, erkeğin hakimiyeti konusunda öyledir, efendim şura konusunda öyledir, adaletli, adaletli yönetme konusunda böyledir, cihatla ilgili böyledir, kaderle ilgili böyledir. Ne bileyim yani açın hadis kitaplarındaki bütün bölümlerle ilgili anlayışlarımız da böyledir. Ha. Ve bunlardan birisi de tasavvuf konusudur.
Evet.
Yani işin mistisi, mistik boyutudur. Ee, o birinci yüzyılda Müslümanlar birbirlerine hani çarpıştılar, birbirlerini öldürdüler. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Mesela rivayet. Şimdi diyelim en toleranslı hadis savunucusu kardeşimize sorsan, kardeş bu rivayet sahih mi değil mi? İki Müslüman kılıçlarıyla karşı karşıya gelir ve birbirini öldürse ikisi de cehennemdedir, ateştedir. Bu rivayet sahih mi değil mi? Sahihtir der. Tamam sahihtir. E tamam işte. Öbür tarafta Peygamber Efendimiz güya demiş, şunlar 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 aşere-i mübeşşere, bunlar cennetliktir.
Cennette müjdelenmiş.
Ha, bunlardan biri de Talha Zübeyir'dir.
Evet.
Bu Talha Zübeyir birbirlerini, yani Müslümanlar birbirini öldürmediler mi?
Arasındaki savaşında evet.
Ha, ha.
Evet.
Yani Talha Zübeyir Müslüman mıydı? Ha. E onları öldürenler de Hazreti Ayşe'nin e, ve Hazreti Ali'nin ordusundakiler de Müslüman değil miydi? Ha. Bunlar birbirini öldürdü. Peki bunlar cehenneme mi gitti? Olur mu ya bu sahabi?
Kendi kendine çelişiyor içinde, evet.
E, he, onun için o gün bu kaos ortamında bazıları e, elini Müslümanın kanına bulaştırmak istemedi.
Evet. Evet.
He, yönetimden uzak, efendim bu fitne ortamından uzak, uzak yerlere gitti. Mesela Basra'ya gitti, Küfe'ye gitti, bilmem falan yere gitti. Ve kendine göre bir din yaşamaya gayret etti. Bu şeylere bulaşmamak için. Hı hı. Ha gitti ortamda baktı ki o sufiler var. Kendilerine sufi dedikleri, gerek Hindistan'daki o Budizm, Hinduizm felsefesinin uzantısı, gerek İran'daki Mecusiliğin, Zerdüştiliğin devamı olarak, gerek Hristiyanlığın uzantısı olarak, o yörelerde, uç bölgelerde böyle munzevi, efendim toplumun şusuna busuna falan karışmayan, ibadetle meşgul olan, mümkün olduğu kadar haramlardan uzak durmaya çalışan çevreler buldu.
Budizm'den etkilenmiş.
Ve onları benimsediler.
Ve tasavvufun bakın ilk çıktığı yer neresi? Mekke, Medine değil, Küfe'dir. Hmm, Ebu Haşim Es-Sufi Küfe'dedir. İkinci yüzyıldadır.
Evet.
Ha, yani Resulullah zamanında, Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali zamanında herhangi bir ne sufilik kelimesi vardır, ne tekkesi vardır, ne dervişi vardır, ne tasavvufi terim vardır, ne böyle hiçbir şeysi yoktur. Ha, onun için e, İslam'ın, e, İslam anlayışının yaşantısının saptırıldığı yerlerden biri de tasavvuftur.
Evet.
E, çünkü özür dilerim, bir cümle daha söyleyeyim.
Hocam
O kaosla beraber İslam anlayışında üç bir şekilde bir sapma oldu. Birincisi akaidle ilgili, kelamla ilgili, tevhidle ilgili. İkincisi yaşantı, uygulamayla ilgili tasavvuf. Üçüncüsü yönetimle ilgili.
yönetimle
Ve bunlar Resulullah zamanında Kur'an'ın öğrettiği, Resulullah'ın uyguladığı İslam anlayışından sapmalar evet, oluşturdu ve biz hala o sapma kültürünü yaşıyoruz.
saptı. Evet.
Onları koruyoruz.